Number One Star programından herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz Nihan Çelik. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Öncelikle Nihan Çelik kim? Kısaca onu tanıyalım. Neler yaptın? Yani bu biz seni tanımadan önce neler yaptın? Kısaca seni bir tanıyalım.
Ben Almanya'da doğdum, büyüdüm. Orada müziğe başladım. Ama orada e, İngilizce söylemeye başladım daha doğrusu. E, sonradan e, Türkçe söylemeye karar verdim. Türkiye'ye dönüş yaptık. Şimdi burada yaşıyoruz.
Almanya'da Almanca neden söylemediniz? Merak, merak ediyorum çünkü Almanya'da herkes Almanca şarkılar söylüyor. Tabii ki İngilizce şarkılar da söylüyorlar. Bizim rapçiler Türkçe söylüyor. Bizim Türk sanatçılar da orada Türk vatandaşlarımız tarafından çok seviliyor. Böyle bir uluslararası hedef mi vardı da İngilizce söylemeye başladınız?
Yok, Almanya'da evet Almanca söylüyorlar ama rap söylüyorlar Almanca. O da benim tarzım değil.
Hmm.
İngilizce hiç tutulmuyor. O çok zor. Ee, yani İngilizce Almanya'da pek iyi yürümüyor. Onun için e, Almanca hayır dedim. Türkçe söylemek istiyorum dedim. Onun için buraya gelmeye karar verdik.
E, Almanlara da Türkçe şarkılar şey geliyormuş, sempatik geliyormuş.
Aynen, evet. Çünkü e, oradaki Türk rapçiler e, Türkçe kelimeler de kullanıyorlar. İşte parçaların içinde.
Evet.
Çok hoşlarına gidiyor. Seviyorlar, evet.
Evet. Yani bizim, benim de akrabalarım var Almanya'da. Bizim Almancı dediğimiz aslında bizim soydaşlarımız, Almancı denilmesinden ben de rahatsız oluyorum aslında ama onlar da bazıları rahatsız oluyor. E, kamuoyunda böyle bir algı var. Ya Almanya'da yaşayan gurbetçilerimiz, vatandaşlarımız ya da soydaşlarımız e, burada nasıl konuşuyorlarsa, Mustafa Schlafen'la falan diyor mesela. Da, burada nasıl konuşuyorsa şarkıları da öyle yapmışlar. Almanların da hoşuna gitmiş. Galiba hikaye öyle. Ama sen daha başka bir boyuta evrildin. Yani ilk çıktığın andan itibaren müthiş bir imajla çıktın. Hani böyle bir dünya starı imajıyla çıktın. Dolayısıyla da e, şarkı seçimlerin çok doğruydu. Yani ekibin çok başarılı bir yönetim ortaya koydu. Bu ekibin derken işte makyözünden tut, şarkı seçimi, klip veya işte styling vesaire, basın danışmanı, radyo P R'cısı vesaire. Çok profesyonel bir yol izledin. Ee, benim merak ettiğim, merak ettiklerimi soruyorum bu arada. Benim merak ettiğim, oradaki tecrübelerinden mi bunu gerçekleştirdin? Yani orada da bu sistematik çalışma var mı?
Kesinlikle var. Ben zaten başlamadan önce benim kafamda bir vizyon vardı ve bunu kesinlikle böyle olmasını istedim. Yani kostümümden tut, saçlarımdan tut, makyajımdan tut, böyle olmasını istedim. Zaten e, saç, makyaj Almanya'dan gelmişti ilk klibimde, Yıldız'da.
Hmm.
E, farklı bir şey olmasını istedim.
Evet.
Çünkü gerçekten de farklı bir şey oldu. E, klipte biliyorsunuz altı tane farklı farklı Nihan var.
Öyle bir yani değişik bir şey yapmak istedim.
Peki,
İddialı olmak istedim, öyle diyeyim.
peki Türkiye'de ses getirdin. Ee, Almanya'da durum nedir mesela? Almanya'da da insanlar seni yolda çevirip ya çok beğendik falan diyorlar mı? Artık tanımaya başladılar mı Almanya'da da?
Ben geldiğimden beri daha hiç Almanya'ya gitmedim. Onun için bilmiyorum.
Aa, evet. Almanya'da şey oluyormuş böyle, havaalanında kuyruk oluyormuş. <laughs> A- havaalanında kuyruk, Nihan Çelik afişleri filan.
Daha gitmediğim için bilmiyorum.
E, bence orada daha çok tanırlar. Çünkü tahmin ediyorum orada da böyle e, daha fazla gezip tozabiliyorsun. Türkiye'de biraz bir kaotik ortam var, trafik yoğun bilmem ne, insan çıkmak istemiyor dışarı. Muhakkak çok fazla çıkmıyorsundur, öyle tahmin ediyorum.
Aynen. Ama mesajlar geliyor mesela Instagram, Instagram'dan yazıyorlar.
Ya
Vay Nihan ne oldu, ne yaptın sen diye. Çünkü kimseye anlatmadım. Karar verdim işte Türkçe müzik yapmak istiyorum. Buraya geldik. Öyle başladık.
Instagram'da cevaplıyor musun mesajları? Bizzat kendin mi cevaplıyorsun? Yoksa başka bir ekip mi cevaplıyor?
Yok ben ya hem ben aynı zamanda ekibim de kullanıyor.
Hı hı.
Ama ben sadece tanıdığım kişilere cevap veriyorum. Yani herkese cevap verirsem biraz zor olur. <laughs> Çünkü çok kişi yazıyor.
Instagram'da böyle e, aşırı böyle çok beğendiğini söyleyen ve ısrarla yazanlar oluyor mu?
Oluyor. Çok oluyor.
<laughs> Cevap yazıyor musunuz? <laughs> Ekip şey, ekip şey mi yazıyor?
Hatta
Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın filan.
hatta e, dündü galiba. Serdar'ın e, fan, bir fan sayfası bana yazdı. Ya dedi Nihan Hanım dedi sizi o kadar destekliyoruz dedi. İnsan bir teşekkür eder dedi. Ya da bir kalp atar dedi. Niye atmıyorsunuz dedi. Biraz sitem etti. Ee, ama dediğim gibi herkese yazarsam yetişemem.
Yetişemez. Sizi mesela Balkanlara benzeten oluyor mu? Böylece Ukraynalı, Rus, işte ne bileyim Batı Trakyalı filan diyen oluyor mu size?
Yani burada genellikle Türk olduğumu önce anlamıyorlar.
Evet.
İngilizce konuşmaya başlıyorlar. Sonra ben e, Türkçe cevap veriyorum. Aa pardon özür dilerim. <laughs> E, Türk olduğunuzu bilmiyordum diye. Evet öyle şeyler oluyor.
Peki e, Serdar Ortaç'la düeti konuşalım. Fikir nereden çıktı? Nasıl bir araya geldiniz? Şarkı seçimi nasıl oldu? Serdar Ortaç'ı önceden tanıyordunuz, biliyordunuz. E, tanıdıktan sonra, yani normalde sanatçı olarak bildiğiniz Serdar Ortaç'la çalıştıktan ve daha yakından tanıdıktan sonra arada nasıl bir fark oluştu? Seni dinliyoruz bu konuda.
E, böyle e, Serdar
Bir de bu arada çok özür dilerim. Gerçekten Almanya'dan <laughs> geldiğim belli oluyor.
neden?
Çünkü böyle diye lafa başlıyorsun ya. <laughs> Bunlar çok sempatik.
Şöyle mi? Şöyle miydi? Şöyle mi? Şöyle.
Yok yok, lütfen olduğun gibi konuş.
Tamam. Ee, Serdar Bey benim Bodrum Masalı şarkımı çok sevmiş. Dikkatini çekmiş yani.
Hı hı.
Ee, benimle bir düet yapmaya karar vermiş.
Hı hı.
Ondan sonra işte bizimle irtibata geçti. Sonra buluştuk.
Hı hı.
Ee, benim çok güzel bir şarkım var dedi. Onu seninle söylemek istiyorum dedi.
Hı hı.
Bana dinletti.
Hı hı.
Ben de hemen gerçekten çok yükseldim, çok sevdim.
Hı hı.
Yani öyle başladı her şey. Ee, ve tabii ki Serdar Ortaç, pop'u getiren Türkiye'ye Serdar Ortaç, bir de Tarkan vardır. Ve ben e, Serdar'ın zaten şarkılarıyla büyüdüm. E, hatırlıyorum Karabiberim çıkmıştı. O zamanlarda kaset vardı. Böyle teypte geri sarıyorduk ya hani.
Hı. Hı hı.
E, hatırlıyorum o zaman biz almıştık. Dans ediyordum. Daha küçüktüm o zamanlar.
Hı hı.
E, ve şimdi de e, Serdar Ortaç'la bir şarkı yaptım, klip çektim. Yani bu hala benim için biraz hayal gibi.
Hayaldi gerçek oldu.
Hı hı, aynen.
Öyle şeyler oluyor ya. Hayaldi gerçek oldu.
<laughs> Aynen.
Serdar Ortaç'la düet yaptı. Yani bir dinleyicisiydin.
Hı hı.
E, hayal edemezdin yani bir arada olup da e, düet yapmayı ama o günler geldi.
Evet.
E, ve peki kaç yaşında böyle şarkı söyleme isteği geldi? O Karabiberim zamanlarında filan düşünür müydün, hayal eder miydin?
Yok. Yok.
Ne olmayı düşünürdün?
Yok o zaman, evet o zaman da yani küçüklüğümden beri ben beş altı yaşında başladım e, şarkı söylemeye.
Hı hı.
Zaten o zamanlar da demiştim hani ben şarkıcı olmak istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Yani o aynen.
O zaman da Almanya'daydınız. Evet.
Yani şarkı, müzik yapmak, şarkıcı olmak her zaman benim hedefimdi.
Eğitim e, kariyerinizdeki e, durum nedir? Orada ne okudunuz mesela Almanya'da?
Ee, okulumu bitirdim.
Yani şey değil değil mi? Müzikle alakalı bir şey okumadınız.
Yok, onu okumadım.
Kendinizi geliştirdiniz.
Şan dersi aldım.
Aynen. Hı hı.
beş sene dans dersi aldım.
Hı hı. Şarkıcı olmasaydınız acaba hayatınıza nasıl yön verirdiniz? Ne olabilirdiniz? Ne düşünüyordunuz? Öyle bir...
Orayı, onu, onu hiç düşünmedim. Çünkü hayır, kes, hayır kesinlikle.
Ama yapma, vardır bir plan B planı.
Ya, ya müzik dedim ya başka bir şey olamaz. Yani gerçekten. Bak hiç.
Hiç.
Ne doktor ne bilmiyorum. Başka bir şey yoktu aklımda. Ben mesela satış öğrendim.
Ben genel... Hı hı.
Ee, diplomamı aldım. Ama yani evet işimi severek yaptım ama biliyordum ki bu, bu yani bu benim geleceğim değil. Satışta ben olamam.
Evet.
Müzik yani müzik, ben müziğe aşığım.
Hı hı.
Gerçekten çok seviyorum.
Mesela çok fit gözüküyorsunuz. Kliplerde de öyle. Yabancı artistler gibi duruyorsunuz. Bir öyle bir auranız var, öyle bir duruşunuz var. Acaba bunun için uğraşıyor musunuz? Mesela çok aşırı derecede spor yapıyor musunuz? Diyet yapıyor musunuz? Nasıl bir hayatınız var?
Ee, spor yapıyorum.
Ne yapıyorsunuz?
Koşuyorum. Ee, spor salonunda mesela e, oraya başladım şimdi.
Hı hı.
Onu sürekli zaten Almanya'da yapıyordum.
Hı hı.
Ee, buraya geldiğimde biraz <laughs> yani yapamadım daha doğrusu ama şimdi yine baş...
Koşacak yer olmadığı için spor salonuna gittiniz.
<laughs> Aynen.
Almanya'da var. Arka bahçeden ormana gidebiliyorsun.
Aynen.
Bizimkiler öyle. Ne yapıyorsun? Hala was machst du şirket? Ha şimdi biz e, şeye çıktık, koşuya çıktık. Hast du verstanden mi? Verstanden mi? He anladım anladım diyor.
Aynen öyle.
Evet.
Ee, dansa başladım.
Aa çok güzel.
Ee, Zafer Tunç ile beraber. O aynı zamanda bizim e, klibimizdeki koreografiyi yaptı.
Hı hı.
Onunla şu an bol bol dans ediyoruz.
E, süper. E, peki bunun dışında gerçek sarışın mısın yoksa sonradan sarışın mısın? Bir Barbie bebek, bebek havası var. Bununla ilgili de sana şeyler geliyor mu? E, tıpkı Barbie bebeksin gibi filan gibi.
Geliyor, çok çok geliyor.
Çocukluğunda da Barbie bebekli Barbie bebeklerin var mıydı ve Barbie bebeğe özenir miydin? Onu da merak ettim.
Vardı, çok çok vardı. Ee, yani tabii her küçük kız gibi bir Barbie olmak istiyor. Ben de yani evet sarışın değilim. Normalde saçlarım
Kumral gibisiniz.
koyu kahverengi. Yani
Hmm. Ama açık tenli olduğunuz için e, yani böyle bir şey gibisiniz. Yani Almanya'daki Helgalar gibi. Yani onlar hep sarışın. Bu, bu şey olur ya böyle.
aynen.
Ya çok enteresan. Avrupa'da biz gördüğümüz insanların hepsi böyle ince belli. Yani fiziki olarak çok düzgün insanlar. E, işte erkekleri de yakışıklı filan böyle hep sarışın, renkli göz vesaire. Fakat diyorlar ki mesela hem Türkiye'de hem Avrupa'da hem Amerika'da obezite almış başını gidiyor. Biz o, obezite ile ilgili problemi olanları hiç görmüyoruz yani. Siz görüyor musunuz? Ben hiç görmedim mesela.
Ben de görmüyorum.
Ülkemize tatil yapmaya gelenler de böyle sabahları bakıyorum plajlarda koşuyorlar moşuyor. Hep böyle fit yani erkekleri de kadınları da, yani cinsiyet ayrımı yapmadan söylüyorum, yanlış anlaşılmasın. Ee, gerçekten demek ki bu konuda insanlar artık çok bilinçli. Evet. Ee, iyi gidiyor Fırtına bu arada. Yani son single şarkın çok iyi gidiyor. Gerçi hepsi de çok iyi gitti.
Evet, çok çok iyi gidiyor.
Memnun musun bu gidişattan? Üç şarkı çıkardın.
Çok memnunum. Çok çok memnun. Gerçekten e, çok mutluyum. Her şey çok güzel gidiyor. Yani ilk şarkıdan başladık. Bodrum Masalı, şimdi Fırtına. E, daha çok e, yani nasıl diyeyim? Sürprizler sizi bekliyor diyebilirim Fırtına'dan.
Büyük sürprizler geliyor.
Aynen.
Hayvanlarla aran nasıl?
Çok iyi bir köpeğim var.
Cinsi ne?
Ah, cinsi Türkçe bilmiyorum. Almanca Havanese oluyor.
Pekines mi acaba?
Değil, değil.
Değil mi? Küçük ırk mı büyük ırk mı diyelim daha doğrusu.
Küçük.
Küçük ırk, anladım.
Hı hı.
Anladım.
Maltezalar oluyor ya, ona benziyor.
Ha ha evet evet. E ben mesela, bende Chihuahua var. Çok seviyorum yani.
Ama onlar çok çılgın ve yaramaz.
Deli gibi.
Çok havlıyorlar.
Büyük köpeklerin hepsine kafa tutuyor.
<laughs> Evet.
Onları bir de şey yapıyor, tahrik ediyor.
<laughs> İşte onlar küçük olduğu için ben buradayım diyorlar.
Geçiyor onlara karşı Evet.
Evet.
Aynen. Peki bundan sonraki hedefin nedir mesela? Bir hedefiniz var mı daha doğrusu ve o hedefe doğru yürüdüğünüzü ve planladığınız gibi gittiğinizi düşünüyor musunuz?
Ee, konser vermek istiyorum.
Hı hı.
Ona şu an çalışmalara başladık. Ee, orada da bambaşka bir şey yapmak istiyorum. Yani Türkiye'de olmayan bir şey sahnede göstermek istiyorum.
Hı hı.
Evet, Türkiye'de güzel şovlarımız var, güzel dans eden sanatçılarımız var ama e, daha daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Çok eksiğimiz var sahnede. Ben öyle düşünüyorum. Yani daha Avrupa'yı bir şey yapmak istiyorum.
Türkiye'deki yapılanları yeterli bulmuyorsun.
Aynen.
Daha iyisini ben yapacağım diyorsun.
Evet.
Bunu tekrar söyleyebilirsin.
Yani en iyi ben demiyorum ama en iyi şovu ben yaparım diyorum.
Türkiye'de yapılan sahne performanslarını yeterli bulmuyorum. En iyisini, daha iyisini ben yapacağım diyorsun.
Evet.
Evet arkadaşlar. Acayip bir meydan okuma var şu anda. <laughs> Bakalım kim cevap verecek. Peki son zamanlarda böyle sanatçıların kılık kıyafetleriyle ilgili bir takım tartışmalar var.
Hı hı.
Onları da görüyorsundur muhakkak. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Evet, görüyorum. Ee, yani ben çok abartılı buluyorum. Çünkü e, bir sanatçı sahnede tabii ki öyle, yani her şeyin bir sınır, sınırı, sınırı vardır diyemedim. Ama e, misal veriyorum şimdi Gülşen e, çok tartışılıyor.
Hı hı.
E, ama bence doğru yapıyor yani. Yani sahnede öyle giyinemiyorsak nerede giyinelim diye düşünüyorum. Çünkü bu bir sanat yani.
Sahne, ya, ya- yabancı artistlerde de, yani yabancı şarkıcılarda da bu sahne şovu ve sahne kostümleri.
Evet, evet.
Hatta onlar da her şarkıda kostüm ve şov şey değişiyor, sahne değişiyor değil mi? Öyle enteresan şeyler oluyor.
Aynen, aynen. Hani
Özellikle dünya turnelerinde sanatçıların.
evet, hani diyorlar ya işte sesi yok onun için e, soyunuyor diyorlar mesela. Ama atıyorum Beyoncé, e, onun sesi tartışılmaz. E, o da şov yapıyor. O da kıyafet değiştiriyor. Çünkü bunu, bunu zaten sevenleri görmek istiyor. Onu merak ediyor, şovunu merak ediyor, sahnesini merak ediyor. Onun için e, ben yani çok katılmıyorum.
Düşünsene Michael Jackson, Madonna gibi e, dünya müzik tarihine adını yazdırmış olan starlarda her şarkılarında hem sahne şovları, sahne dekorları değişirken sadece kendilerinde değil aynı zamanda dansçıların, mansçıların da kıyafetleri değişiyor vesaire ve işte koreografiler değişiyor vesaire.
Aynen. Aynen. Evet.
Dediğin gibi dünya starlarının hepsi bütün dünya turnelerinde zaten bunu yapıyorlar.
Ve bunu seyirci zaten görmek istiyor bence.
Sahne. Sahnede şov yapıyor insanlar.
Evet.
Normal şartlar altında günlük hayatlarında o tarz kıyafetler kimse giymiyor zaten. Mesela senin de video klipteki kıyafetlerinle şu andaki kıyafetin hiç alakası yok.
Aynen.
Yani normal sıradan e, günlük kıyafetlerinde geldin.
Hı hı.
Dolayısıyla da ama o klip çekimiydi veya sahne şovuydu, orada değişebiliyor.
Bunu işte anlatılması lazım filan.
Evet.
Ee, ve doğru buluyorsun yapılanları.
Ben doğru buluyorum.
Evet. Biraz önce rap bir şarkı dinledik.
Evet.
Almanya'da da rap çok iş yapıyor. Özellikle Türk rapçiler çok iş yapıyor.
Hı hı.
E, bir akım var iki yıldır da. E, hiç rap yapmayı düşündün mü? E, ve rap müzik hakkında ne düşünüyorsun? Hem Türkiye'de hem Almanya'da.
Ee, rap'i çok severim.
Bayağı bir popüler müzik. Hı hı.
Yani hep dinlerim. Söylemeyi düşündüm evet ama e, belki ileride, şu an değil. E, ama çok severim. Çok da dinlerim. Sefo'yu da bu ara çok başarılı buluyorum. E, Almanya'da da öyle. Çok seviliyor.
Hı hı.
Biliyorum. Yani
Peki e, Türkiye'de ya da dünyada örnek aldığın sanatçı ya da sanatçılar var mı?
var Beyoncé.
Beyoncé.
Hı hı.
Başka yok.
Başka yok.
Sen nasıl birisin mesela? Kıskanç mısın? Ondan sonra aldatan biri e, ilişki yaşasan, al, ilişkide aldatılan taraf olsan ne yaparsın?
Ayrılırım.
O kadar yani.
Bitmiş olur benim için.
Net.
Net.
Hani bunu, bunu
Bir kere aldatan bir daha aldatır diye düşünüyorum.
hmm. Kandırılmıştır falan belki.
<laughs> Yok, hayır.
Hiçbir ihtimal yok ya. Yapma be. Peki kıskanç birisi misin?
Kıskancım evet. Yani aşırı değil ama e, sevdiğim kişiyi tabii ki kıskanırım.
Karşı tarafın kıskanç olması senin için önemli mi yoksa zararlı mı? Ya da yani kıskanç olmalı mı olmamalı mı? Soru o aslında.
Olmalı ama yani bir sınırı olmalı.
Hmm. Evet.
Çok az da değil, çok da değil. Ama tabii ki olmalı.
Evet. Peki e, Türkiye'de kendine rakip gördüğün bir, birileri ya da birisi var mı?
Hayır, yok.
Rakipsiz misin?
Aynen. <laughs>
Ya o kadar tatlı söylüyor ki. Yani hem çok iddialı hem de çok mütevazı söylüyor ve çok da şey söylüyor. E, naif bir şekilde söylüyor. Hani rahatsız edici gelmiyor. E, rekabet müthiş müzik piyasasında da hem ülkemizde hem de yurt dışında.
Evet.
Dolayısıyla e, bu rekabette zaman zaman sanatçıların sözlü atışmaları olabiliyor.
Evet.
E, böyle atışmaların içine girersen galip gelir misin sence?
Gelirim.
Rahatsız etmez seni yani.
Yok. Ben de cevabımı veririm ona göre. Hani.
Evet. Bir de mesela sosyal medyada bir linç kültürü oluşuyor.
Hı hı.
Ee, hani ağzını açsan a desen başlıyorlar bir şeyler.
Aynen evet.
Bunlar senin moralini bozuyor mu? Ya da böyle bir şey başına geliyor mu?
Hayır. Ee, geliyor evet ama tabii ki ama e, moralimi bozmuyor.
Mutlaka gelmiştir. Umursamıyorsun yani.
Hayır.
Anladım. Ya bu normal.
Yani çok normal. Yani zaten reklamın iyisi kötüsü olmaz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ve e, konuşuluyorsan eğer ki yani öyle bir şey varsa bu benim için her şeyi doğru yapmışım demektir. Eğer seni konuşmuyorlarsa o zaman hı, bir şeyler doğru gitmiyor diye düşünüyorum.
O zaman hmm.
<laughs>
Hmm.
Hast du verstanden mı?
Ya.
Ya, natürlich.
<laughs>
Serdar Ortaç'la bu şarkıda yaptığınız bu düet şarkıda ses uyumunuz muhteşem olmuş. Mesela okumalarda şöyle bir şey oluyor. Önce birinin tonuna bakılıyor, sonra öbürü.
Evet.
Kim kime uydu onu merak ettim.
Ee,
Serdar sana uymuştur, senin tonuna.
Serdar bana uydu. Önce dedi aynı benim gibi söyle dedi.
Hmm.
Ondan sonra ben biraz kendi tarzımı ekledim. O çok beğendi. Tamam böyle böyle devam edelim dedi.
Evet, böyle kadife gibi olmuş. Geçişler muhteşem. Hani sen bırakıyorsun, Serdar devam ediyor.
Evet. Hı hı.
Sen Serdar'dan sonra sen filan. Ee, bazen düetler sırıtıyor. Bir ses uyuşmazlığı oluyor.
Hı hı.
Ama işte müthiş bir uyum olmuş.
Kesinlikle çok güzel oldu.
Bir şarkı daha gelebilir belki de. Ne güzel olur gelse. Diye şuraya geldi aklıma şu anda. Ondan sonra. E, Serdar Ortaç'ın fanları da çok tatlıdır. Sevenleri de çok iyidir. Hatta Serdar Ortaç'la ilgili bugün bir haber vardı. E, sırf, sırf sosyal medyadan ayda yüz yirmi bin lira kazanıyorum diye. Serdar Ortaç işte e, video çekip ondan sonra böyle bir uygulamalar var biliyorsun, bütün dünyada var.
Hı hı. Evet.
Oradan da ne kadar kazandığını açıklamış falan. Hayranları filan seviyor Serdar Ortaç'ı.
Çok aşırı.
E, eski hayranları seviyordu ama yeni hayran kitlesi de çoğaldı.
Evet.
Bayağı şey, iletişim süper Serdar'ın hayranlarıyla.
Kesinlikle çok sev çok seviyorlar ve şu an herkes çok mutlu. Çünkü çoktandır yeni bir şey çıkarmadığı için şimdi Fırtına'yla geldik.
Hı hı.
Ee, hani bazı yorumları okuyorum, hani sesini çok özledik diyorlar. Ee, hatta albüm bile bekliyorlar.
Şimdi onun Tribute albümü vardı.
Evet.
Başka sanatçıların söylediği şarkı.
Hı hı.
Onları da çalıyoruz. Çok da güzel oldu. Hatta biz onunla bir program yaptığımızda bu projeyi konuşmuştum. Mutlaka yapmalısın demiştim. O biraz karamsardı. Neyse oldu, bitti filan. Yani bayağı da bir zaman geçti aslında bu albüm yapmalarına. Dediğin gibi uzun bir aradan sonra ilk defa ve güzel bir iş ortaya çıktı.
Hı hı.
Bir de Serdar Ortaç'ın e, okuması çok güzel olmuş. Yani hani Serdar Ortaç'ı sevenlerin sevdiği bir sound, sevdiği bir e, şey olmuş, yorum olmuş.
Evet. Evet.
Böyle bir samimiyet var yorumlarda ikinizde de.
Biraz eskileri götürdü. Yani onu da evet, aynen.
İşte Serdar Ortaç klasiği olmuş. Zaten Serdar Ortaç, biz onun da uzunla konuşmuştuk o zaman. Zaten insanlar demişti benden bunu bekliyor. Ben rap'i de denedim zamanında dedi.
Hı hı.
<laughs> Hip hop'u da R and B'de her şeyi denedim.
<laughs>
Olmuyor abi dedi yani.
Ama insanlar bunu istiyor Serdar'dan. Başka bir şey.
Benden aynen dedi, Serdar'ı bekliyorlar.
Evet.
Serdar'ı yani. O e, ben de Serdar'ın sound'unu beğeniyorum. E, başka bir sanatçıyla düet isteği var mı ya da işte beklentisi, projesi var mı? Yoksa ne?
Geliyor. <laughs>
Bunları gerçekten ben böyle spontane soruyorum değil mi? Hiç aramızda konuşmadık.
Evet, aynen.
İsim var mı?
Var ama daha söylemek istemiyorum.
Söyleme.
Sürpriz olsun.
Benimle olduğunu söylemeyecek. O düet projenin benimle olduğunu asla söylemeyecek.
<laughs>
Ben de kimseye söylemiyorum.
Evet. Programımızın da sonuna geldik. Senin son olarak söylemek istediğin bir şey varsa onu alalım ve ardından kapatalım.
Buradan herkese teşekkür etmek istiyorum. Beni sevenlere, Ser- Serdar'ın fanlarına da te- teşekkür etmek istiyorum. Onlar beni de çok çok destekliyor. Ee, size de çok çok teşekkür etmek istiyorum. Çok güzel geçti. Bu kadar. <laughs>
Program bitti ama biz belki bir şey daha söyler falan diye bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi radyoda bir sessizlik oldu. Televizyonda tabii görülecek bu ama. Vallahi ben de çok teşekkür ederim. Ee, iyi ki geldiniz. Hem ilk şarkıda hem de ikinci şarkıda bir türlü kısmet olmamıştı.
Evet doğru.
Yine inşallah bundan sonra da şey yaparız.
İnşallah.
Böyle daha çok şöhret olduktan sonra da böyle değişip bir havaya girip bir selam vermemeler, bir gelmemeler olmaz inşallah.
Hayır, kesinlikle.
Çünkü zaman zaman şöhret insanları değiştiriyor.
<laughs> Evet, sürekli duyuyorum bunu ama ben de öyle bir şey olmayacağını diye düşünüyorum yani.
altı ay sonra. Kadir Çetin arıyor.
<laughs>
Kim? Kadir. Yok diyor. Kapat.
Hayır yok, estağfurullah, hayır.
Teşekkürler Nihan'cığım.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bir program daha sonuna geldik. Bir başka programda tekrar buluşmak üzere. Bugünkü konuğumuz Nihan Çelik'ti. Hoşça kalın arkadaşlar.